Süfyan-ı Sevri anlatıyor. Radıyallahu anh. Abdülvahid İbni Zeyd. Efendimiz ondan çok nakleder. Evliyaullah'ın reislerinden. Onlar anlatıyor. Neler ya başlarına gelmeyenler kalmamış. Hac yolculuğundaydık diyorlar. Yanımızda bir genç arkadaş oldu. Devamlı Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli. Ya adım atıyor salavat. Ki, çıkıyor salavat. Giriyor salavat. Oturuyor salavat. Kalkıyor salavat. Biz de dedik şaşırdık. Biz de bu kadar halimiz şuyuz buyuz ama bu da ne iştir yani? Sonra dedik evladım sen bu halin nedir? Bir şey yapıyorsun ama bir şey bilerek mi yapıyorsun yani? Dedi anlatayım size de. İki tane kıssa var bunda. Bir tanesi ayrı, bir tanesi ayrı. İkisinin de isnadı senetli. Bir tanesi diyor, annemle hac yapıyor. Birine Süfyan-ı Sevri rastladı, öbürüne Abdülhamid Zeyd. İki ayrı kıssa. Süfyan-ı Sevri Hazretleri'ninkini anlatıyorum şimdi. Dedi ki, annemle hac yapıyorduk. Kabe o zaman da Süfyan-ı Sevri dönemi daha bin iki yüz bin üç yüz senelik iş. Yani Kabe kapısı açık. Annem dedi ki evladım dedi, bir Kabe'nin içine sok beni daha. Şimdiki gibi böyle bir şey yok. Yani şimdi o imkanlar yok. E dedim, gire, girelim hadi buyur. Girdik diyor. Girdik biraz şey edelim diyor. Yürü Kabe'nin içine girerken bir ayağa kaydı düştü öldü diyor. Kabe'nin içinde öldü. İşte Allah eceli Kabe'nin içindeyse mesela Kabe'nin içinde doğan da var, ölen de var. Doğanı söyleyin. Ali İbni Ebi Talib radıyallahu teala <laughs> Kabe'nin içinde doğdu. Hazreti Ali Efendimiz. Öldü diyor. Bir de karnı şişti. Bir de suratı karardı. Ya şimdi benim anamda bir günah mı var benim bilmediğim? Ben de ne bileyim dedi Kabe'nin içine. Oturdum dedi. Biraz değişik bir kelam etmiş ama neyse ben size edepli tercüme edeyim. Ya Rabbi şimdi Kabe'nin içinde, evinin içinde ziyarete geldik. Şimdi bu ne iştir ya? <laughs> Böyle mi olacaktı falan. Ben de şaşırdım. Bir de baktım Kabe'nin kapısı. Mekke'nin vadiden bir bulut peyda oldu. Buluttan, bulut zaten havadan geliyor. Gel, beyaz elbiseli, nur yüzlü bir zat girdi kapıdan içeri. Alenen görüyorum diyor, alenen. Alenen. Geldi bir zat içeri girdi. Elini yüzüne sürdü. Yüzü bembeyaz oldu annemin. Bir de karnını sıvazladı. Karnının şişi de indi. Çıktı gidiyor. Ya ben seni bırakır mıyım? <laughs> Nereye gidiyorsun? Elbisesine bir tutundum. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından yüz seneden fazla bu.
Şehitler geliyorlar harplere de Resulullah gelmez mi ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kimsin dedim. Men entellezî ferracte anni. Ya ne kadar üzüntülendim ben. Hüzünlendim. Annem öldü bir şey değil. Üzüldü, öldüğüne yanmıyorum. Niye suratı siyahlaştı ya bu kadının? Yani ben üzüldüm. Belki imanını kaybetti belki. Cehennemlik oldu belki. Ben çok sıkıntıya düştüm. Sen kimsin ki benden bu derdi açtın? Dedi ene nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ya, ya Resulallah ne olur bir vasiyet et de öyle git. Bulutla geldi gitti. Dedi ki bana la terfa'u kademen ve la tada'u kademen. Ayağını kaldırdın, koydun, kaldırdın. O arada bile beni unutma. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ben sana salavat tavsiye ederim. Bir şey tavsiye ederim. Dedi diyor. Şimdi diyor Süfyan-ı Sevri'ye, ben hangi duayı okuyayım başka <laughs> diyor yani. Ben diyor Kabe'ye de girsem salavat, Mültezem'e de girsem salavat, Altınoluk'un altına salavat, Arafat Müzdelife salavat yani ben diyor başka bir şey nasıl yaparım? Bana vasiyet bu. Dedi ki sen mübarek adam, sen onu yap tamam dedik ya biz. Bir şey demedik ya biz, anlayalım dedik diyor yani. Ya. Öbür Abdülvahid bin Zeyd radıyallahu anh, o hac yolculuğunda Mekke'ye gelmemiş. Çıktık Mekke'ye sefere. Bir genç delikanlı var. Devamlı salavat okuyor ama ya başka da bir dua bilmiyor musun? Bir Rabbena atina söyle, Rabbena gfirli ve li valideyye. E bu nedir? Dedi sana anlatayım dinle. Ben babamla onu anlatmıştım evvelce size. Değil mi? Ay anlatın bakalım o zaman. Babamla hacca yola çıktım ama bugün kaynağını gördüm. Tabii kaynaklarını çok kitapta görüyorum. Tabii bu senedi kuvvetli isnadı. Hadis hafızının isnadıyla gördüm. Babam diyor, gündüz bir yerde konakladık kafile birkaç ayda gidiyor Mekke'ye, kolay mı gidilir? Dünyanın nerelerinden. O nereden yola çıktığını kitapta görmedim. Kaylule yani gündüz istirahat, güneş çok vurduğu zaman biraz kafile serinlik beklemek için istirahat ederler. Sabah serinde yol alırlar. Güneş kuvvetli vurunca dinlenirler. Kuvvet, serinlik o biraz başlayınca da yine yola vururlar. Usul öyledir o zaman. Şimdi gibi klimalı arabam var her zaman gitsin. Uyurken diyor, ben uyuyorum diyor rüyamda. Ya diyor babam yattı bir kenara, ben yattım bir kenara. Kafile gidiyor. Geldi biri başıma. Rüya, rüya bu. Geldi biri başıma dedi. Kume mâtallahu ebâke ve sevvedde vecehe. Kalk dedi, Allah babanın canını aldı, yüzünü de kara yaptı.
Bir uyandım diyor dehşetle, rüya dedim diyor. Ama gideyim yine de bakayım de. Yanda yatıyor ya, yüzüne de şey çekmiş, örtü. Hele bakayım demiş. Yüzünü bir açtım baktım. Ölmüş, yüzü kararmış diyor. Sipsiyah. Allah Allah. Dedim la havle ve la kuvvete illa billah. Hac yolculuğuna çıktık. Ne iştir kaldık? Yolda kaldık şimdi. Hadi cenazeyi hazırlarsın, yıkan. Yani su olduğu kadar olmadı kefenlersin. O kadar yola nasıl götüreceksin ölüyü beraber? O günkü şartlarda. Defnedeceksin olduğu yere. Ama bu niye karardı şimdi? Esas tehlike bu. Bir kederlendim. Dünyada daha öyle sıkılmadım. O arada dururken gözüm bana galip geldi. Galebetni aynâ. İki gözüm bana galip geldi ne demek? Yani uyumak isterim de babasının başına adam öldüğünü gördü. Nasıl uyuyacak? Ama işte o geçkinlik hali arız olur. Mevla bir şey göstereceği zaman bazı kere insanın elinde olmadan birden dalar olduğum yerde. Baktım ki diyor, dört tane kişi geldi. Babamın başına. Biri başına geldi, biri sağına, biri soluna, biri de ayak ucuna. Hepsi de sipsiyah. Onu azap edecekler. Neymiş bunun? Ama varmış günahları. Günahının adını söylemeyeyim. Ben başka bazı kitaplarda gördüm. Yani günahları hafife almayalım diye söylemeyeyim. Çok zor duruma düştüm diyor. Tam o arada bir zat geldi. Ondan hoş kokulusunu, ondan güzel elbise, iki tane yeşil elbise üst üste, yemyeşil. Elbiseleri yepyeni. Öyle güzellik daha dünyada görmedim. Geldi, babamın yüzünden efendim örtüyü açtı, yüzünü eliyle sıvazladı, ondan sonra karnını sıvazladı, yüzü bembeyaz oldu, karnının şişliği indi, gidiyor. Giderken yapıştım. Sen kimsin? Benim bu belamı açtı. Ama şeyde görüyorum bunu diyor. Bu da yine geçkinlik halinde. Ama hakikaten öldü. O ayıldı, baktı öldü. Dedim. Dedi ben senin peygamberinim. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Babanın günahları vardı ama bana da salavat okurdu. Çok da salavat okurdu. Ben de vefalıyım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadar vefalı var mıdır? Onun için onu bu halde bırakamazdım. Bırakamazdım. Sana da vasiyetim olsun. Beni unutma de. Dedi gitti diyor. Kayboldu. Ben tabii ondan sonra yine böyle haldeyim. Yani geçkinlikteyim, görüyorum. Yine biri geldi bana.
Dedi ki, kalk dedi, Allah babanı affetti, yüzünü beyaz etti. Ben ama cesedin başındayım. Bir ayıldım diyor tekrar. Yüzünü açtım, demin kapkara olan surat bembeyaz olmuş. Ama bu rüya. İkisi de rüya ama şey hakiki. Yüzünün kapkara olmasıyla ölmesi hakiki, yüzünün kararması hakiki, yüzünün beyaz olması hakiki. Alenen gördüm diyor ben bunu. Ondan sonra da diyor, dedim elhamdülillah, öldüğüne üzülmem kayboldu şimdi. Bir insanın öldüğüne üzülmekten daha ziyade imansız ölme tehlikesine ve ebedi cehenneme gitme veya azaba düşme tehlikesine alamet olan bir nişan zuhur ederse o daha üzer bizi, değil mi?